Şuraya bir çöp poşeti takacağım. Yeni kontrol mü?
Tuşlu telefonlarda genelde askerlerimiz askere giderken tuşlu telefonların kameraları olmadığı için tuşlu telefonları tercih ediyorlar. Son dönemlerde de WhatsApp'ta yaşanan problemlerden dolayı askere gitmeyen insanlarımız da tercih ediyor. Yaşlarımız özellikle tercih ediyorlar. Şarj konusunda diğer akıllı telefona göre bazı uygulamalarında daha rahat kullandıkları için tuşlu telefonu tercih edebiliyorlar. Fiyatlar evet akıllı telefona göre uygun. Akıllı telefon sahibi olamayan müşterilerimiz de iletişim kopukluğu olmasın diye tuşlu telefonları tercih edebiliyorlar. Eskisi gibi değil. Eskiden yine özellik içeriyordu cihazlar ama şimdi biraz daha artık yeni döneme göre üretildiği için şarj konusu özellikle çok iyi. O yüzden daha çok tercih ediyoruz. Tercih ediliyor. Yani maksimum 350-400 TL'den başlıyor bu ürünler. Fiyatına, özelliğine, markasına göre de değişebiliyor. Bir haftaya yakın şarjı gidiyor ürünler.